<laughs> Belki de uzun süre sonra ilk defa böyle sevinçli bir başlık atıyorum arkadaşlar. Bunun bir sebebi var. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde bana bir mesaj gelmiş. Tamam bak aynen okuyorum size burada yazan arkadaş. Çok şanslısınız. Hem daha yüksek hız alıp hem de fiber teknolojisiyle internete bağlanabilirsiniz. <laughs> Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar bulunduğumuz binaya fiber geldi. Haliyle Türkiye'de olduğumuzdan dolayı ve internet altyapılarımız çok sağlam olmadığından dolayı da ister istemez böyle mesajlara seviniyoruz. Durup dururken fiber sahibi olduk falan gibi bir şey. Ama bunun için altyapınızın hazır olması lazım. Yani adamlar geldi aşağı gpon kurdu, tamam mı? Sen de hop E D S L'den fiber alayım diyemiyorsunuz. Bunun için hep beraber sizlere nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neleri değiştirmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Ofiste biz yetmiş megabit ortalama altmış megabit kadar bir internet kullanıyorduk ama en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi sürekli abi kopuyorduk. Mesela kaç bilgisayar var bu içeride? yedi sekiz tane bilgisayar var. Çalışıyor hepsi aynı anda. Telefonlar falan filan. Son bir buçuk iki aydır neredeyse her beş on dakikada bir internet gitti hadi bekle. İnternet gitti hadi bekle. Arıyoruz ekibi. Diyoruz ki abi böyle böyle bir derdimiz var. Gelip baktılar sonra ne dediler biliyor musunuz? Binada temelde kullanılmış olan internet kablosunun çok kötü olduğunu ve ince bir kablo kullanımından dolayı verim alamadığımızı söylediler. Peki abi dedik ne yapacağız bunun için? İki tane koşul var. Bunlardan bir tanesi eğer fiber varsa cat altı kablo kullanmanız. Bunların çeşitleri var. Birazdan göreceğiz. Diğeri de modeminiz eskiyse değiştirmeniz. Biz eski ofisten beri aynı modemi kullanıyorduk. Bir üç buçuk dört sene kadar oldu. Ama şimdi Tenda'nın V on iki A C bin iki yüz serisinde geçiş yaptık. Birazdan bunun performansına bakacağız. Şimdi birinci aşama arkadaşlar. Her binada şaşmaz altyapınız bir yerden gelmesi gerekiyor. Yani daireye girecek bir şekilde. Bizim de normalde şunu sigorta şuradan çıkaralım. Bizim de normalde bütün kablolarımız aşağı girişten geliyor. Türk Telekom zamanında bina ilk yapıldığı zamanlar buraya bir gpon kurdu arkadaşlar. G P O N'la da fiber alabiliyorsunuz. Ama fiber aktifleştirilmediği zaman bunu tabii ki ne yapıyoruz? Alamıyoruz. Peki böyle bir mesaj aldığınız zaman ne yapmanız gerekiyor? İkinci aşama. Telefon arayacaksın. Kardeşim kurulum yapıyor musunuz? Ha yapmıyor musunuz? Gideceksin en yakın elektrikçiye, diyeceksin ki reis bana cat altı kablo ver. Ardından ya buradan ya da binanın direkt tesisatına giden kablo yolundan aşağıya kablo sarkıtmanız lazım. Şimdi oraya bakacağız. Şimdi ikinci aşamadayız arkadaşlar. Buradan modemden aşağıya gidecek kabloyu göstereceğim size. Şurada bak Uğur biraz yakınlaşabilirsen. Şurada bir sarı kablomuz var, gördün mü? Bu sarı kabloyu biz buradan delik açarak direkt modeme gönderdik. Üst taraftan şu üst taraf var ya bak. Şuradan yukarıdan gidiyor modeme doğru. Aynı zamanda burayı da şöyle çıtayla plastik kapladık. Şimdi bu buradan böyle geliyor. Bak dikkat et. Buradan yukarıya doğru gidiyor. Bak burada bir sarı kablo var, gördün mü? Şu vatandaş. Bu vatandaş peki nereye gidiyor? <laughs> Şimdi önemli olan burası. Gel. Şimdi burada arkadan gelen kablo direkt bu kutunun içine giriyor arkadaşlar. Buradan aşağıya direkt gönderiyoruz, tamam mı? Zannedersem şu anda binada sadece bizde fiber var. Başka kimse çekmiyor diye biliyorum. Ama aşağı inip bir panodan bakacağız. Şimdi burada bir tane kablo geliyor, tamam mı? Bu yukarıdan gelen eski kablo. Şimdi ucuna bir bakalım. Allah'ını seversen bak şimdi. Şu iki tane mavi ve kırmızı kablo eskiden bizim kullandığımız internete giden kabloydu. Bu kablolar arkadaşlar hem yıpranma payı çok yüksek hem de aynı zamanda çok ince kablolar olduğundan da bunları çok tavsiye etmiyorlar. Evinizde siz büyük ihtimalle bunları kullanıyorsunuz.
Eski binalar için konuşuyorum. Yeni binalarda güncellenmiş versiyonları bulabilirsiniz. Ama şimdi biz bunu iptal ettik. Bak burada ne yazıyor? Tane Raydos yazıyor. Bunu iptal ettik arkadaşlar. Bu yukarıdan geliyor. Şimdi bu binanın bütün internet kabloları böyle gelmiş. Burada saçak saçak bırakmışlar. Gelen telekomcu arkadaşlar da şikayet etmekte haklılar. Diyor ki kardeşim bunu biraz düzgün yapın da biz ona göre bir iş yapalım. Bak burada TürkSat'ın kabloneti de var. Burada kendi panosunu kurmuş adamlar. Belki burası daha düzgündür, bilmiyorum. Ama öbür tarafa geliyorum bak şimdi. Bizim fiber kablo bak yukarıdan geliyor. O sarı vatandaş bak buradan geliyor. Şöyle telekomcu vatandaşlar da bunu bağladı buraya. Fiberin en büyük avantajlarından bir tanesi vermiş oldukları internet hızını kesintisiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Keşke hepsi fiber olsa da. O yüzden bunun için de ikinci aşamaya geçeceğiz. Modem kurulumumuz var. Bir modem satın aldık. dört yıl sonra ilk defa modemimizi değiştirdik. Bir de onu değiştirdikten sonra internet hızımıza bakalım ofisteyken. Şimdi son aşamaya geldik. Burada da bize gelen Tenda V on iki model router'ın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Sonra bir speedtest yapmamız lazım. Yani internet hızı ne kadar sağlıklı çalışıyor ona bakacağız. Arka tarafta dört tane gigabit portumuz var. Bir tane U S B girişimiz var. LAN girişimiz var standart. Onun dışında dört tane antenimiz var ve dual band özelliğine sahip. Yani dual band özelliğinden faydalanmak için iki tanesini aynı anda kullanabiliriz ve yüksek hızlara çıkabiliyoruz. Bunu şu anki bizim ofisimizde yapamayacak durumda olduğumuzdan dolayı oraya çok fazla giremeyeceğim. Ama arayüzde bir detay göstereceğim sizlere. Şimdi kurulum yapmam lazım abi. Hazır olarak şurada power girişimizi bir takayım. Bu meşhur aşağıdan gelen sarı kablomuz vardı hatırlarsınız. Bunu ofise biz kendimiz çektirdik. Bunu da şuraya takalım.
Cat altı mı?
Aynen cat altı kablomuz. Diğer tarafları da şöyle takmam lazım dağıtmak için. Bunun bir tanesi bana geliyor, bir tanesi İsmail'e gidiyor, diğeri Sinan'a gidiyor. Herkese bir şey gönderiyoruz buradan yani. Tamam, şu anda hazır kurulum. Zaten burada ışıklarımız yanmaya başlayacak birazdan. Sonrasında modemin arayüzünde size verilen kullanıcı adı şifreyi girdikten sonra performans testimize bakacağız. Arkadaşlar giriş yapmak için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Şifre her zaman olduğu gibi standart. Admin admin. Bu çoğu router ve modemde aynıdır. Tenda'nın arayüzü oldukça sade geldi bana. Yani neyin nerede olduğu anlaşılır bir şekilde tasarlanmış. Tüm portlar gigabit olduğundan dolayı biraz nokta atışı yapacağız. Gelişmiş sekmesinde sistem durumunun özeti, internet ve kablosuz ağ ayarları ki burada bağlantının ismini ben değiştirdim. Misafirler için de ayrı bir ağ, I P T V, F T P sunucusu, port yönlendirme, V P N, güvenlik DDoS gibi koruma özellikleri de mevcut. Yani burada ihtiyaca göre tercih edilebilir tabii ki. Hatta U R L engelleme kısmından da girilmesini istemediğiniz siteler varsa buradan U R L'i yazıyorsunuz. Ufak çaplı bir koruma sağlayabiliyor. Basit arayüzü tıkladığınız zaman zaten direkt kurulum detayları burada geliyor. İnternet sağlayıcısının size vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreyi buraya giriyorsunuz. Zaten Wi-Fi adını ayarlamıştık. Şimdi yapılandırmayı bekleyeceğiz. Şu anda hazır gibi görünüyoruz. Bir aksilik yoksa speedtest yapalım. Yeni fiberin pingini açıkçası hepimiz merak ediyoruz diye düşünüyorum. Çünkü önceden pingler otuz, on beş, bazen on, bazen kırk beş arası gidip gelirken oyunlarda büyük sıkıntılar yaşatabiliyordu. Mesela League of Legends oynuyoruz. üç kişi aynı anda girdiği zaman ping fırlıyordu. Şu an beş pingle başladı. seksen üç megabit download. Güzel. Upload bir dokuzu yakalar gibi oldu ama sanırım yedi altmışlarda bırakacak.
Arkadaşlar Tenda V on iki A C bin iki yüzün fiyat performans skalasında yer aldığını söyleyebilirim. Bunun belli başlı sebeplerini zaten sıraladım. En önemlisi ise dual band özelliği ve gigabit Ethernet portu. Hepsi burada üzerinde üç yüz yetmiş dokuz T L fiyat bandına sahip. İlerleyen aylarda yeni altyapımız hakkında ve kullandığım router için bir güncelleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bunların abi uzun kullanım testleri önemli. İlk zamanlar o güllük gülistanlık olabilir. Sonrasında bence önemli bir kriter taşıyor. Yıllardır bu işin içerisinde olan bir kardeşiniz olarak ilk defa kendimizi biraz şanslı hissediyoruz ki bundan önceki zamanlarda ben internetten çok fazla şikayetçi olduğumu sizlere zaten söylemiştim. Hatırlarsan mesela kayınpederimin evinde internet bağlatmıştık. Pişman olmuştuk bağlattığımıza. Bunun gibi süreçler Türkiye'de çok fazla yaşanıyor. Eminim sizin de yaranızda değilsem siz de altına bir sürü satırlar yazacaksınız. Ona istinaden ne yapacağım biliyor musun Uğur? Bir tane arkadaşımıza Tenda'nın A C bin iki yüz model router'ını hediye edeceğim. Bunun için de çok garip bir şey yapacağız. Bunu ilk defa yapıyoruz. İnternetle alakalı şimdiye kadar başınıza gelmiş en böyle garip olayı, komik olur, böyle zorlayıcı bir olay olur, çıldırtacak bir olay olur. Anlatın ve bu yorumlar arasında hangisini daha çok böyle samimi ve içten bulursak o arkadaşımıza da bu router'ı hediye edeceğiz. Bilginiz olsun. Yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Sonuçta ne zaman açıklanır? Bir hafta yeterli herhalde. Bir hafta sonra, yani bu video yayınlandı. Ertesi hafta aynı gün akşamında açıklayacağız. P C Hocası'nın Instagram hesabını oradan hikayeler kısmından paylaşıyorum. Lütfen orayı takip etmeyi unutmayın. Final kısmında arkadaşlar V on iki bizlere şu anda ofisimize eşlik edecek. Toplam dört sene sonrasında bir router değişikliği yapmış durumdayız. Ha, I P T V kullanmıyoruz. Bunun gibi özellikleri vardı evet, ama şu an için ofisimizde bağlantının kopmaması ve performanstan da ödün vermesi bizim için önemli. O yüzden de bu ayrımlaştırmayı yapmak istiyorum. Hatta şöyle bir şey daha yapacağım şimdi. Şu anda iki tane oda uzaklığındayız modeme. Bir speedtest yapalım. Canlı canlı mobilden bağlandım şu an. dört diş çekiyor. Hatta şöyle yaptığım zaman ara sıra beş diş oluyor. Bir bakalım abi. Ben görmüyorum. Sen görüyorsun herhalde. Arkadaşlar da görüyor mu? Kaç alıyor şu an?
seksen üç.
seksen üç mü? Güzel. yetmiş dokuza düştü. yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş altı. yetmiş yedi ile bitirdi. Upload'ımız ise şu anda beş, altı doksan dört civarı seyrediyor. Güzel. Yani iki tane duvar olmasına karşın performansı bir yüzde beş onluk bir kayıp olduğunu söyleyebiliriz. O da tabii ki olacak diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar değerli dostlar. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlarda iletmeyi unutmayın. Dipnot ekleyelim. İnşallah herkesin evinde böyle bir gpon nasip olur veya fiber gelir. Tabii ki çok yüksek hızlar değil. Millet bin megabit alıyor dışarılarda biliyorsun Avrupa'da. Ama biz Türkiye'de yüz megabitte fiber o falan diyoruz ama buna da şükür, yapacak bir şey yok. yirmilerde otuzlarda olup da yine yüz on lira ödeyenler de var. O yüzden gene de şanslı hissediyoruz kendimizi diyebilirim. Burada <laughs> Uğur'a bir gönderme yaptım birazcık ama <laughs> kıyamam, çenesi titredi oğlum ya. O halde kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.